Haktan çekil oradan. Fotoğraf çekiyor bir sen çıkma ortaya.
Öteki bitti zaten.
Hadi bir daha söyle adını. Benim adım neydi? Ahmet. Ahmet. Aferin sana. Tamam İlker'im. Şimdi hiçbir şey olmadı. Sen bu bir arkadaşın seni bıraktı gitti, gördün mü? İşte bak yapma. Bak seni yarı yolda sattılar. Bak bu halde bıraktılar. Gördün mü İlker? Arkadaşın dostunu öğrendin mi İlker? He? Öğrendin mi İlker? Bak arkadaşların bıraktı gitti seni. Bak onlar ayıldı, kendine geldiler, gittiler. Sen niye yazıydın bu gençliğini İlker'cim? İyisin değil mi? Kolların falan iyi değil mi? Bir şey yok. Kendine geliyor. Yaklaşma. Gel İlker'cim.
Öbür kaçtı.
Bırak.
Çakma. Polis gelecek, elleme.
Hayır. Size şey yapmasın abi, ondan dedim yani.
Öyle yapmış ki.
He. Bir de yani.
Salmayacaklardı.
Şerefsiz öbür kaldırdı ama.
Salmayacaklardı. Buradan anlayarak yıkılacaklar
Buradan kaçtı ha? İleride. Burada, buradadır onlar.
Ya polis istese bulur. Polis nerede kaldı? Bir saat.
Yok tabii, ölecekler
Ölürlerdi ya.
Bilmiyorum, su dökmek iyi mi birader? Suyla ayılttık bunları, gidiyorlardı.
Arkadaşım var, gittiler.
Kim? Sen mi gördün kardeşim?
Yok abi.
Kaçamamış. Köpek korktu.